Kağızman. Ben giderim Batum'a da Batum'un batağına. Ben giderim Batum'a da Batum'un batağına. Pencereden içeri al beni otağına. Pencereden içeri al beni otağına. Nazlı yarim geldim sana, fistanlığını toplasana. Kemençeler çalınıyor, biraz horon oynasana. Kemençeler çalınıyor, biraz horon oynasana. Nazlı yarim geldim sana, fistanlığını toplasana. Kemençeler çalınıyor, biraz horon oynasana. Biraz horon oynasana. Biraz horon oynasana. Nazlı yarim geldim sana, fistanlığını toplasana. Kemençeler çalınıyor, biraz horon oynasana. Biraz horon oynasana. Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele oy dar gele dar gele. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Erzurum'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben sevirem hem okuru, yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Ben sevirem hem okuru, yazanı yazanı oy yazanı yazanı oy yazanı yazanı. Hey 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 hey. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, vay vay. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, vay vay vay. Hey hey hey. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, vay vay. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, vay vay. Hey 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 hey.